Ya ya maç izliyorlardır ya da paşanın yeni aldığı teknolojik aletlerle oynuyorlardır. Ay kız sen de Paşa da aynı evde, paşa da böyle aynı.
Merhaba.
Evet.
Paşa topallar.
Sevgili eşlerimiz, biz artık bir konuda bile haklı çıkmak istiyoruz. Sa- e, size hak vermekten yorulduk. Hadi yapalım. Şuraya bak. Yani burada özgüvenimiz ve sosyalleşiyoruz. Özgüvenimiz gelişiyor ve sosyalleşiyoruz. Çok işe yaradı yani.
Bilgisayar teknisyeni.
Hmm.
Arka tarafta Şen Şakrak ekibinin devamı var. Şu önde oturan çocuklar da Paldır Güldür.
Hmm. Onlar, onlar seyirci.
Bunlar şimdi bir, şimdi birbirlerine seyirci oluyorlar.
Tebrik ederim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Tebrik ederim.
Teşekkürler başkanım.
Tebrik ederim.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Hepinize.
Çok sağ olun.
Yani küçük bir bölüm izledim ama e, yetenekler ortada. E, yeni sanatçılar doğmuş. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Sanatçı gibi hissediyor musunuz? Tiyatrocu gibi hissediyor musunuz?
Yaklaştık diyebiliriz.
Başkanım, Sanat Akademisi aslında en büyük özelliği e, Konya'da sanata ulaşılabilirliği sağladı. Yani bir konservatuar süreci yok, şey yok. E, belki e, şehrimizde birçok yetenek bundan dolayı muzdarip. E, bu Konya, sadece Selçuklu değil, Konya'ya bir, büyük bir armağan. E, sizin için de e, Konya kalıcı bir yadigar e, diye nitelendiriyorum. Teşekkür ediyorum başkanım.
Evet, ben teşekkür ederim. Hadi bakalım, hayırlı günler. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hayırlı günler. Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Kolay. Çok iyi.
En çok onlar teşekkür ediyor.
Tabii, yani emeklerinin karşılığını almaları lazım.
Birazcık seviyede kat ettik diye düşünüyorum. Zira ben hiç bilmiyordum gerçekten.
Evet, evet. Ne güzel. Ne zaman başladınız? Niye başladınız?
Vallahi çocukluk hayalimdi. kırk yedi yıl sonra başladım.
Ya bak, bunları duymak o kadar beni mutlu ediyor ki. Nasılsın?
Burası da davul gibi birebir.
Merhaba. Nasılsın?
Merhabalar.
Hocam nasılsınız?
Hoş geldiniz. İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Böyle e, güzel öğrencilerle ders yapmak zevklidir.
Çok keyifli.
Değil mi? Tebrik ederiz Zümra. Teşekkür ederiz. Evet hocam. Yani öğrencileriniz böyle değişik hikayeleri var.
Evet, farklı hikayeleri var.
Ben de dinliyorum.
Bizim elektro gitar öğrencileri bir de çok değişik e,
Ee, Bitirmeye yaklaşmışsın.
Evet.
Hı?
Evet.
Çevresini de yaptın mı? Tamam.
Hı hı.
Güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Aa,
Her an karşımda gözyaşlarım çalar, her an ışığımda o eski hayalin, her an karşımda gözyaşlarım çalar, her an ışığımda. Kara gün dostu sanmıştım seni, en acı günlerde terk ettin beni. Böyle giderse bende hiç günah yok, kabahat sende. Aşkımız bitecek böyle giderse, bende hiç günah yok, kabahat sende.
Bakıyorum velilere imreniyorum. Diyorum burada çocuklarınızı bekliyor olmak da güzel bir mutluluk. Ee, çünkü onlar orada yaptıkları işten keyif alıyorlar. Mutlular. Ee, veliler de onların birlikte eşlik ediyorlar.
Anlatılmaz yaşanır hocam.
Değil mi? Aynen öyle. Evet çocuklar, hepinizi tebrik ediyorum. Şehrimizin sanatına, müziğe, e, kültüre e, katkı sunmak adına e, biz her zaman sizlerle birlikteyiz. Birlikte olmaya devam edeceğiz inşallah. Yeter ki sizler e, bu konuları talep edin, isteyin e, ve e, işte e, koroyla olsun, e, diğer e, sanatsal faaliyetlerle ilgili olsun. E, bu verilen imkanları siz kullandıkça e, biz de e, daha çok imkan üretme noktasında e, aslında elimizden e, gelen gayreti gösteriyoruz. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.